Kentin en önemli sorunlarından biri bakın uyuşturucu üretimi, ticareti, kullanımı ve bağımlılığı her geçen gün artıyor. Uyuşturucu kullanma yaşı 12 yaşın altına düşmüş durumda. Özellikle madde bağımlılığının sadece gençler ve yetişkin bireylere değil, çocuklar arasında da yaygınlaşması bu konuda yürütülen çalışmaların yetersiz kaldığını gösteriyor. Bakın Diyarbakır Barosu geçenlerde kısmi bir çalışma yaptı. Bu çalışma Adalet Bakanlığı'nın bütün verilerini karşılamamakla birlikte kentin profilini, resmini ortaya koymak açısından çok çarpıcıydı. Uyuşturucu kullanımının 12 yaşın altına kadar düştüğünü ve uyuşturucu kullanım ve ticaretinin yargılamalardan biliyoruz, yargılama dosyalarından biliyoruz, her yıl %50 oranında arttığını ifade edebilirim. Gerçekten toplum sağlığını bozan, bireylerin sağlığını bozan, sosyolojisini etkileyen, kültürünü etkileyen, aynı zamanda bir kentin güvenliği sorunu olarak adedilen bu sorunun çözümü için Diyarbakır Emniyeti, Diyarbakır Valiliği ve kentin diğer sivil toplum örgütü dinamiklerinin bir araya gelip bu soruna en kısa süre içerisinde bir çözüm bulması gerekiyor. Ama Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır Emniyeti kentin sivil toplum dinamiklerini dışlayarak, onlarla bir araya gelmekten imtina ederek kendisince bir çözüm bulmaya çalışıyor. Aslında çözümsüzlüktür. Dolayısıyla bu konuda da yine kentin bütün dinamikleriyle bir araya gelerek en kısa süre içerisinde bu meseleye bir çözüm bulması gerekiyor.